Herkese merhaba arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. 26 Ağustos Cumartesi itibariyle Türkiye'nin en büyük şirketi TÜPRAŞ, Türkiye Petrol Rafinerileri AŞ firmasının hisse senedinin grafiğinin teknik analizine günlük formatta birlikte bakalım istedim. Hisse senedinin teknik analizine geçmeden temel analiz bağlamında sizlere belirli bilgiler vermek istiyorum. TÜPRAŞ 1983 yılında 4 rafinerinin birleştirilmesiyle devlete ait olarak kurulmuş bir firma. Fuel oil ve akaryakıt üretimi yapmaktadır. En büyük tesisi İzmir'de bulunmakta. Akabinde İzmit, Batman ve Kırıkkale'de tesisler kurulmuştur. 2006 yılındaki özelleştirmede Koç grubu Shell ortaklığına satılmıştır. 2013 yılında da Koç grubu Shell'in payını alarak hissede %53.2 paya sahip olmuş. Kalan %46.8'lik kısımda halka açık olarak devam etmektedir. Türkiye'nin en büyük şirketi olan TÜPRAŞ, cirosal ve ihracat olarak da Türkiye'nin ön sırasında yer alan bir firmadır. 5000 üzerinde çalışanı bulunmaktadır. 6. ay finansalları açıklandı arkadaşlar. Finansalları da güzel geldi. Birlikte bir bakalım. Hisse senedi bu arada Mart ayında temettü dağıttı. %7.11'lik bir temettü dağıttı. 40.87 hisse başına gayet güzel bir rakam temettü verdi arkadaşlar. Daha sonra Nisan ayında %600 bedelsiz sermaye artışı yaptı ve bölündü. 6'da 1 oranına düştü. Lot sayısı artmış oldu. 29 Eylül'de de temettü dağıtacak arkadaşlar. 29 Eylül'de dağıtılacak temettü de 2 Ekim'de hesaplara yatacak. Bu temettü de brüt 7.53 TL, net 6.77 TL peşin kar payı ödeyecek. %5.5 oransal olarak ifadesi. Şöyle hisse senedine baktığımızda karnesine fiyat kazanç oranı 5.91, gayet iyi, normal seviyede. Piyasa defter değeri 3.80, o da şişik değil. FAVÖK 3.97 ideal. Pek fiyat kazancın gelecekteki fiyatlanması, yani yabancıların aslında baktığı bir değer bu. 1 kötü demek, 0.03 gayet iyi.
Satışlar 197.2 milyar. FAVÖK 27.1 milyar. Net dönem karı 13.9 milyar. Net borç eksi gördüğünüz gibi. Öz kaynaklar güçlü. Satışlara baktığımızda bir önceki çeyrekle artış var. FAVÖK'te bir önceki çeyrekle baktığımızda artış var. Net karda da bir önceki çeyrekle baktığımızda artış var. Karnesine de bakalım arkadaşlar. Karlılık gördüğünüz gibi 6'da 5. Büyüme 6'da 5. Borçluluk 6'da 4. Gayet iyi bir karnesi var. Şimdi grafiğe geçip teknik analizine bakalım. Günlük formatta. Ben çizimi daha önceden zaman kaybı olmasın diye yaptım. Hisse senedinin yükselen bir trendi var. Şöyle baktığımızda 22 Haziran'dan bugüne 25 Ağustos'ta %86 gibi bir getiri sağlamış yatırımcılarına. Son hareketlerine bakacak olursak da 11 Ağustos'ta filamanın direği oluşmaya başlamış. 22 Ağustos'a kadar gelmiş. Sonra düzeltme hareketinde, son gelen düzeltme hareketinde endekste filama hareketi olarak size çizdim arkadaşlar. Ve 25 Ağustos'ta da filamayı kırdığını gözlemliyoruz. Filama formasyonunda daha önce de söylemiştim. 10 Ağustos'tan 23 Ağustos'a kadar olan filama direği kadar yukarı gider. O da 171'ler seviyesi yapıyor arkadaşlar. Buradan alacak arkadaşlar %28 gibi bir getiri sağlar. Daha güvenli bölge, tam yukarı hareketi görüp alayım diyen arkadaşlar da 146 bölgesinden aldığı zaman %17 gibi bir getiri sağlayacaklardır. Şimdi daha önce de söylediğim gibi hisse senedini incelerken sadece grafiğe bakmıyoruz. Bilançosuna baktık. Temel analiz bilgilerini verdim. Onun dışında şimdi indikatörler bazında da hisse senedini inceleyelim. QQRS'sine bakalım. Mavi olduğunda pozitif ve olumlu yerdeyiz demekti. Bakalım ne durumdayız. Gördüğünüz gibi kırmızı değiliz, mavideyiz ve gri biraz bekleme dönemi sonra yine yeşil mum yakmış ve yukarı yönün göstergesi gibi bilançolar da iyi. EMA'lara bakalım. Yani 8, 13, 21, 55 günlük ortalamalara hisse senedinin mükemmel bir seyir izliyor hisse senedi. Düzeltmede bile EMA 8'in üstünde kalmış arkadaşlar. 22 Haziran'dan 25 Ağustos'a kadar 8 günlük ortalama beyaz çizginin hep üstünde gitmiş. Son hareketi de gördüğünüz gibi düzeltmede EMA 8'in tam üstünde tutunmuş ve yukarı yön mumunu yakmış ve yukarı yön başlatacak gibi gözüküyor şu anda teknik analize göre. Göreceli güç endeksine bakalım. RSI yönünü tayin etmek üzere. RSI zaten güçlü bölgedeymiş. Şu an 70'e çekilmiş. 70'ten alttan kıvırarak mor çizgi tekrar yukarı yön alıyor. Buna 4 saatlik olarak da bakarsak RSI'de ne durumda olduğunu daha güzel göreceğiz. 4 saatlikte gördüğünüz gibi RSI mor çizgi alttan güçlenerek geliyor. Sarının da yön çubuğunu yukarı taşıyacak mı onu göreceğiz arkadaşlar. Olumlu gözüküyor şu anda RSI tarafı da. Diğer indikatörlerimize bakalım. MACD indikatöründe de gördüğünüz gibi sarı yeşil çizgimiz yukarı yön var. Alt taraf mavi, kırmızı yok gördüğünüz gibi. Yukarı yön hareketini gösteriyor. MACD de olumlu. Orta uzun vade sistemimize bakalım. Alsat durumunu nasıl vermiş? Gördüğünüz gibi orta uzun vade sistemimiz 6 Haziran'da pozisyon açmış. 25 Ağustos'a kadar %78 gibi bir getiri sağlamış. Kısa vade pozisyona bakalım. Kısa vade sistemimiz de en son 31 Temmuz'da pozisyon açmış. Pozisyonu 24 Ağustos'ta kapatmış. %28 getiri sağlamış. Bu da olumlu bir durum gösteriyor arkadaşlar. Parabolik SAR'a bakalım. Parabolik SAR üst tarafta şu an için. Bir sonraki hareketi de yeşil mum yakacak olursa, ki yön yukarı gözüküyor. Borsada da endeks yukarı. Yukarı yön aldığında parabolik SAR da alt tarafa atacaktır noktalar. Yükseliş trendi başlayacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak baktığımızda hisse senedinin indikatörleri olumlu, bilanço olumlu, temel analiz bilgileri zaten güçlü. Türkiye'nin en güçlü firması, en büyük firması. Bu bilgiler ışığında teknik analize göre 171'e gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu yatırım tavsiyesi olarak almayın. Herkesin kendi fikri.
Ben sadece burada size firmanın grafiğinin, hisse senedinin grafiğinin temel analiz ve teknik analiz bilgilerini verdim. Al, sat, tut, şurada al, burada al gibi öneriler yapmıyoruz. Ama normal seyirde bu teknik analize göre 171 seviyesine gitmesi beklenir ki diğer rasyoları da olumlu. Bu tarz videoların devamı için Twitter, TikTok, YouTube, Instagram bizi takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenip paylaşırsanız da çok memnun oluruz.